Ve Elazığ'da ilk düdük çaldı. Karşılaşma başladı. Mesut Saray, Elazığspor maça başladı. Kaptan Mesut Saray döndü. Üstündeki takımla Nevşehir Belediyespor'la olunca şu anda bir hata, bir gol pozisyonu, kaleci. Bravo. Ertuğrul, Hasan Ekici. Hasan, tekrar Ahmet. Ahmet, Mesut. Şimdi Doğukan, offside yok. Orta, savunma, top dışarıda, taç. Şimdi Doğukan, onun pası Salih indirdi. Mesut uzaklardan şut denemesi. Savunmaya çarpıyor. Top dışarıya çıkıyor. Taç bizim. Orta alana yöneldi. Orada Mesut Saray. Mesut önünü açtı. Arkaya gol pozisyonu Emre. Offside bayrağı kalktı. Muhammed, şimdi Fatih Kıran aldık topu. Mesut çok iyi bir top. Yetişebilir mi? Yetişemiyor Salih. Tercih etmedi. Şimdi ara pası, offside yok. Tehlikeli pozisyon, kaleci Yiğit. Bravo, iki hamlede. Orta alana. Şimdi Ferdi'nin olduğu bölgeye tehlikeli olabilir. Ferdi ceza alanına yerden. Çok net bir pozisyondan yararlanamıyor Karşıyakalı oyuncular. Out. Ali, yanında Ferdi var. O başka bir arkadaşını tercih etti. Tekrar Ferdi. Yerden bir top. Yükseklik kazanan top Hasan, bravo. İyi müdahale. Tehlike devam ediyor. Haydi çıkaralım oradan topu. Akan Bozkurt. Şimdi Emre Vezir. Emre. Emre. Mesut var yanında. Salih koşuyor. Onun koşu yoluna atsa çok yine bir basit top kaybı. Savunma ileriye gönderilen top. Dikkatli olmamız lazım. Kaptan Ali Sakara'da topu bıraktı. Gol pozisyonu olabilir. Aman dikkat. Bravo İbrahim. Bravo. Çok iyi kapattı. Rakibinin önünü aldı topu. Şimdi orada Hasan Ekici, artık çıkaralım Hasan oradan topu. Ondan Fatih Kıran. Yapma Fatih. Yapma Fatih. Şimdi atak devam ediyor. Bravo kale. Bravo kaleci. Yani Fatih Kıran tecrübeli oyuncu. Bu tür hataları yapmaması lazım. Tekrar Mesut. Mesut araya girdi, topu aldı Mesut. Mesut bu kez kaptırıyor. Karşıyaka ani bir çıkışla geldi. Topla buluşan oyuncu Fatih. Bir ara pası, gol pozisyonu Yiğit.
Yani bu pozisyonları vermemek lazım. Bu 4-5 tane net gol pozisyonu oldu Karşıyaka adına. Fatih sol kanada topu gönderiyor. Doğukan topla buluştu. Hasan pres yapmıştı. Hasan Ekici geldi. Hasan onun ortası arka noktaya, savunma son anda kafayla uzaklaştırıyor. İbrahim bu kez savunmanın arkasına atılan bir top. Salih aldı topu. Salih ceza alanı içerisinde, destek yok. Bıraktı Fatih Kıran, sağında Emre var. Tekrar ortada Mesut Saray. Mesut şut pozisyonu olabilir. Salih'e iyi bir top. Salih yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Kaleci çıkardı Fatih Kıran. Fatih şimdi Salih. Rakibini geçti. Salih Polat Demir ceza alanında vurdu üstten dışarıya out. Zor pozisyonda Ahmet Emre Vezir indirdi Ahmet Ertuğrul. Ahmet Salih'in koşu yoluna. Bakalım bu kez Salih yine savunmayla mücadelesi devam ediyor. Salih tek başına orada. Şimdi aldı topu. Mesut Saray. Mesut gol pozisyonu. Yatarak müdahale o bölgede. Oyun devam ediyor. Okan şimdi Hasan. Hasan oyun devam ediyor. Rakibden sıyrıldı. Hasan bıraktı Salih. İstediği gibi vuramıyor. Bir penaltı beklentisi de vardı orada Salih'ten ama hayır dedi karşılaşmanın hakemi. Şimdi Muhammed Ensar, atağımız devam edecek. Bıraktı Salih. Muhammed. Muhammed ceza alanı içerisinde yerde. Devam diyor karşılaşmanın hakemi. Out. Muhammed Ensar Çavuşoğlu kornerlerde ileriye çıktığına şahit olmuştuk ama bu kez ısrarla Mesut'tan bekletmeden Doğukan ceza alanı içerisinde. Doğukan gol pozisyonu, savunma müdahale ediyor. Atak devam ediyor. Hasan Ekici. Hasan arka noktaya ama orada kimse yok. Emre hareketlendi o bölgeye. Şimdi Emre Vezir. Emre topu rakibe kaptırıyor ve faul yapıyor. Serbest atışla karşılaşma başlayacak derken karşılaşmanın hakemi Cihan Ataş ilk 45 dakikayı bitiriyor. Evet, ikinci 45 dakikanın ilk düdüğü çaldı ve Karşıyaka karşılaşmaya başlayan taraf oldu. Genç kardeşimiz, ona da başarılar diliyoruz. Şimdi bir kez daha Karşıyaka atağı, orta içeriye bir şut ve gol. Ali. 46. dakikada Ali'nin atmış olduğu golle Karşıyaka 1-0 öne geçiyor. İkinci 45 dakikanın hemen başı, dakika 46. Emre Vezir. Emre orada topu kaptırıyor. Yine ani bir Karşıyaka atağı. Offside bayrağı kalkmadı. Gol pozisyonu olabilir. Kimse yardıma gelmeyince evet, oradan destek var soldan. Tehlikeli pozisyon. Yatarak müdahale. İbrahim karambol o bölgede. En son evet Fatih Yiğit tercih etti. Yiğit de uzaklaştırdı orada elle kontrol.
Elle kontrol, serbest atış Elazığspor'un. Bakalım kim sahip olacak? Ahmet aldı. Ahmet Ertuğrul bıraktı Mesut Saray. Mesut, Salih offside. Şimdi Caner tekrar aldı bu topu. Ahmet kovalıyor Caner'i. Caner döndü geriye doğru. Gerilerden Ali geldi. Şimdi tehlikeli pozisyon, offside yok diyor karşılaşmanın hakemi ve 2-0 oluyor. 2-0 oluyor. Golü 9 numaralı oyuncu Fatih Taşdelen. En son Ali onu tercih etti. Fatih Taşdelen'in atmış olduğu golle 61. dakikada Karşıyaka skoru 2-0 yapıyor. Şimdi Ahmet Ormanoğlu. Ahmet 3'e 3 yakalayabiliriz. Ahmet bir ara pası. Cihan gol pozisyonu olabilir mi? Açısı daraldı Cihan Can Polat. Out. Cihan topu kaptırıyor. Aman dikkat. Şimdi Ali ceza alanda, bayrak kalktı, offside. Salih bıraktı İbrahim, uzaklardan şut denemesi ama oldukça farklı. Bir elle kontrol mü? Hayır diyor karşılaşmanın hakemi Caner. Ali ceza alanı içerisinde. Ali ne oluyor orada anlamış değiliz. Top dışarıda, out. Takımını rahatlatıyor ama İbrahim, onun da pasında başarı yok. Ani bir Karşıyaka atağı olabilir. Şimdi topla buluşan Namık yatarak müdahale ve edemiyoruz. Müdahale edemiyoruz. 3 oluyor. 3 oluyor. Namık takımının 3. golünü kaydediyor. 77. dakikada skor 3-0 oluyor. Ve Bordo Beyazlı taraftarlar da alkışlıyor konuk takımı. Şans buluyor. Şimdi tekrar oyuna dönüyoruz. Orta içeriye. Bir kafa ve 4 oldu. 4 oldu. Golü atan 28 numaralı formasıyla Atakan. Savunma oyuncusu Atakan orada serbest atışta bir anda boşta kaldı Atakan. Görünüyor normal sürelerde karşılaşmada. Şimdi Arda çok iyi çıktı oradan, pasını verdi ama kaleci. 22-2023 futbol sezonunun son karşılaşması ve son atağı da olabilir. Şimdi Burak içeriye orta, Ahmet offside. Offside bayrağı kalktı.
Ve 90 dakikanın son düdüğü çalıyor. Sezonun son karşılaşmasında prestij açısından her iki takım adına da önemli bir karşılaşmaydı. Bu karşılaşmayı Karşıyaka 4-0 kazanıyor.